Kelebekler, öğrenci andına hazır mıyız? Her zaman en uslu, en çalışkan olacağıma, çok temiz, düzenli olacağıma, koyulan bütün kurallara sürekli uyacağıma, önüme ne konursa yiyeceğime, yap dediğinizi yapacağıma, yapma dediğinizi yapmayacağıma söz veriyorum. Desem de inanmayın. Çünkü ben henüz çocuğum. Ama endişelenmeyin. Sizden aldıklarımla size benzeyen bir yetişkin olacağım. Ben özgür ama duyarlı, kendisini ve çevresini seven, mutlu bir insan olmak istiyorum. Kendime, aileme ve ülkeme karşı sorumluluklarımı yerine getireceğime söz veriyorum.
Bravo!